Dışı sol ayakla vuruş, top sekiyor ve Ertuğrul rahatlıkla kontrol etti kale alanı içinde. Ertuğrul kaleci vuruşunu kullandı. +1 işareti bu arada ilk yarının sonuna. Şu anda 45 artı 1. dakikadayız. İlk devrede artık son dakikanın içindeyiz ve Corendon Alanyaspor Göztepe mücadelesi 0-0 devam ediyor değerli dinleyiciler. Şayet bu maçı Göztepe kazanırsa puanını 19 yapacak ve lider Galatasaray'ı takibini sürdürecek. 6 puan geriden takibini sürdürecek. Şayet Corendon Alanyaspor kazanırsa puanını 13 yapacak ve orta sıralarda yerini bu haftalar itibarıyla sağlamlaştıracak. Biraz daha sağlamlaştıracak. Maestro topu aldı Alanyaspor. Belki de ilk yarının son hücumunu geliştirecek şimdi. Orta alanda sol kanatta topu aldı Ümit Akdağ. Kendi yarı sahasının son bölümünde Fidan Aliti yine acele etmiyor. Sol kanada doğru oynuyor. Ümit Akdağ rakip yarı alanda sol kanatta pası merkeze doğru. Savunma topu karşıladı Göztepe'de. Ardından Lima karşılıyor ve ilk yarının son düdüğü çalıyor. Corendon Alanyaspor 0, Göztepe 0 ilk yarı sonucu.
İlk yarı tamamlandı. 0-0'lık eşitlik var. Necati Telli ile ikinci yarıyı da almaya devam edeceğiz. Gaziantep Futbol Kulübü Hesap.com Antalyaspor karşılaşmasında bakalım gol yağmuru devam ediyor mu?
39. dakikada filelere giden bir top daha var Bayo'nun vuruşunda ama topun son oynandığı anda rakip kale çizgisiyle arasında iki savunma oyuncusu olmadığı için offside işaretini vermek için yardımcı hakem bayrağını kaldırdı ve bu ihlal sonucunda da tabii ki gol geçerli olmadı değerli dinleyiciler. 3-0'lık durum devam ediyor. Kamara, Kozlovski ve Bayo'nun golleriyle ve ilk 45 dakikanın tamamlanması için artı 2 gösterildi ve bu artı 2'nin de birinci dakikası içindeyiz. Gaziantep Futbol Kulübü futbolcuları topu kontrol ettikleri zaman adeta bir şablonla çizilmiş gibi hücum organizasyonlarını mükemmel gerçekleştiriyorlar ve bu hücum organizasyonlarının bazılarında tabii golle sonuçlandı, bazıları da çok etkili olmuyor ama gerçekten görülmeye değer güzellikte bir futbol sergiliyorlar. Şimdi Rodriguez döndü sol kanada, sol kanatta Lungoyi'den gelen topla yine Maxim, yine bir hücum organizasyonu, sağ kanada yüksek bir top, Kozlovski ayağının üstüyle indirdi topu, Perez'e kazandırdı. Perez'den tekrar Kozlovski. Kozlovski ceza alanı yan çizgisinden ortasını yaptı. Kaleci Julian çıktı, kontrol etti kale sahasının ön çizgisi üzerinde. Topu şimdi arkadaşlarına kazandırmak için etrafına bakıyor artık.
İlk yarıda son saniyeler oynanıyor. 3-0'lık durum devam ederken orta alanda bir ikili mücadele sonunda Safuri topu kaptırdı. Bayo topu kazandı. Döndü kendi etrafında, ikinci rakibinden de kurtaracak ama kurtaramadı. Dönen topla Antalyaspor hücuma çıkacaktı. Bir faul görüntüsü var. Yine Kozlovski ile Safuri arasında bir gerginlik, hemen futbolcular araya giriyorlar. Şimdi futbolcular şu yanlışlığı yapıyorlar. Rakip takımın oyuncularına gitmemeleri gerekiyor. Kendi oyuncularını sakinleştirmeleri, kendi oyuncularına sahip çıkmaları gerekiyor. Çünkü rakip oyuncuya gidildiği zaman gerginlik artıyor, tansiyon yükseliyor. Buna futbolcuların çok dikkat etmesi gerekir diye düşünüyorum. Evet, o artı 5'in de ikinci dakikası tamamlandı ama tabii ki bu duraklama dikkati çekiyor. Bu arada Safuri sarı kart gördü. Antalyaspor takımının orta alanda görev yapan futbolcusu ve şimdi oyun tekrar başlayacak. Evet, sarı kart Safuri'ye. Antalyaspor futbolculardan Soner özellikle itirazlarını sürdürüyor. Soner de bir sarı kart gördü. Böylece Antalyaspor'un iki ön liberosu Soner ve Safuri sarı kart gören iki futbolcu oldu. Şimdi oyun tekrar başlayacak değerli dinleyiciler. 4. dakikada 1-0 öne geçti Kamara'nın golüyle Gaziantep Futbol Kulübü. 17. dakikada Kozlovski farkı 2'ye çıkarttı. 31. dakikada Bayo'nun golüyle durum 3-0 oldu. Evet, Kozlovski ile Safuri arasındaki tartışma sona erdi ve bu arada ilk 45 dakikanın da son düdüğünü çaldı karşılaşmanın hakemi ve Gaziantep Futbol Kulübü Hesap.com Antalyaspor karşısında ilk 45 dakikayı 3-0 önde bitirdi.
Günün ilk maçında Samsunspor deplasmanda Kayserispor'u 3-1 mağlup etti. Alanyaspor Göztepe karşılaşmasının ilk yarısı golsüz eşitlikle tamamlandı. Gaziantep Futbol Kulübü evinde en yüksek performansı sergileyen takım olarak dikkat çekiyor. Trendyol Süper Lig'in 9. haftasında Antalyaspor karşısında ilk yarıyı 3-0 önde tamamladı. İkinci yarılarla yine birlikte olacağız.
Futbol heyecanını yollarda yaşayanlar için maç devam edecek.
Petrol Ofisi.
Reklamlar.
Umran Oto Ekspertiz, şansa kalmaz işiniz.
Süper Lig'in en büyük destekçisi Trendyol her golde, her zaferde milyonların heyecanını paylaşıyor.
Trendyol Süper Lig futbol aşkına.
Petrol Ofisi Maxima, Adaptek teknolojisinin proaktif molekülleri sayesinde motoru her koşulda 3 kat daha fazla korur.
Ya.
Evet yağ. Türkiye'nin en çok satan madeni yağı. Petrol Ofisi Maxima.
Süper Lig'in en büyük destekçisi Trendyol her golde, her zaferde milyonların heyecanını paylaşıyor.
Trendyol Süper Lig futbol aşkına.
Reklamlar.
Sayın dinleyiciler, Türk pop müziği dinleyeceksiniz.
Öncesinden belliydi sahte duyguların. Anlamazlıktan geldim masaldı uykularım.
Felix göründüğü kadar lezzetli.
Dostunu bir yıldız gibi besle.
Eşsiz çikolata lezzetiyle Nesquik. Üstelik bir kasesi 8 TL'den az.
Aracınızı 150 farklı kontrol noktasına kadar test etti. Renault yetkili satıcılarındaki ikinci el araçları keşfedin.
Renault.
Arkadaşım 5G'ye hazır mısın?
Çoktan hazırım hocam.
Ne yaptın da çoktan hazırsın arkadaşım?
506 bin kilometreyi aşan fiber döşedik. Baz istasyonlarını fibere bağladık. Fibersiz 5G olmaz hocam.
Arkadaşım onları Türk Telekom yapmadı mı?
Hocam ben de Türk Telekom reklamlarında oynuyorum. Ben yaptım sayılır.
Her şeye de bir cevabın var.
Her şeye hazırım hocam.
En yüksek fiber istasyon oranıyla lider Türk Telekom 5G'ye çoktan hazır. Detaylar turktelekom.com.tr'de.
Reklam.
Petrol Ofisi Maxima, Adaptek teknolojisinin proaktif molekülleri sayesinde motoru her koşulda 3 kat daha fazla korur.
Ya.
Evet ya. Türkiye'nin en çok satan madeni yağı. Petrol Ofisi Maxima.
Reklam.
TRT Radyo 1.
Reklamlar.
Umran Oto Ekspertiz, şansa kalmaz işiniz.
Süper Lig'in en büyük destekçisi Trendyol her golde, her zaferde milyonların heyecanını paylaşıyor.
Trendyol Süper Lig futbol aşkına. Pilot Garaj Oto Ekspertiz.
Hayalleri için, mutluluğu için çalışanların yanında 35 yıldır Eminevim var. Eminevim, 35 yıldır ev, araç ve iş yeri almanın en kolay yolu.
Pilot Garaj Oto Ekspertiz.
A101 ucuz, ucuz, hep ucuz. A101 ucuz, ucuz, hep ucuz. A101 ucuz, ucuz, hep ucuz.
Pilot Garaj Oto Ekspertiz.
Bizim müşterilerimiz ister bireysel olsun ister işletme, havale, EFT ve FAST işlemlerine masraf, kredi kartlarına aidat ödemez.
Ayrıntılı bilgi vakıfkatılım.com.tr'de. Vakıf Katılım. Ortak geçmiş, ortak gelecek.
Pilot Garaj Oto Ekspertiz.
BTC Türk hisse ile şimdi Apple'dan Microsoft'a, Google'dan Tesla'ya birçok şirketin hissesine sahip olabilirsiniz. Üstelik yıl sonuna kadar hiçbir işlemde komisyon yok. BTC Türk hisse ile Amerikan borsalarında kolayca hisse al sat.
Pilot Garaj Oto Ekspertiz.
Süper Lig'in en büyük destekçisi Trendyol her golde, her zaferde milyonların heyecanını paylaşıyor.
Trendyol Süper Lig futbol aşkına. Pilot Garaj Oto Ekspertiz.
Reklamlar.
Futbol heyecanını yollarda yaşayanlar için maç devam ediyor.
Petrol Ofisi.
Trendyol Süper Lig'de 9. haftanın heyecanı yaşanıyor. Futbol saatinde saat 17'de başlayan iki karşılaşmanın dönüşünü naklen yayınıyla yayınımız devam ediyor. Günün ilk karşılaşmasında deplasmanda Samsunspor Kayserispor'u 3-1 mağlup etti. Alanyaspor'la Göztepe golsüz eşitlikle tamamladı ilk yarıyı. Gaziantep Futbol Kulübü Antalyaspor karşısında 3-0 üstün şu anda. Burak Yılmaz yönetiminde çok dikkat çekici sonuçlar alıyor. İyi bir performans ortaya koyuyor Gaziantep Futbol Kulübü. Günün son maçı saat 20'de Fenerbahçe Karagümrük mücadelesi karşılaşmada TRT Radyo 1'den sizlere ulaşacak. Bu arada Trendyol 1. Lig'de bugün Keçiören Gücü ile Sivasspor golsüz eşitlikle sahadan ayrıldılar. Boluspor uzun süre önde götürdüğü karşılaşmada Iğdır Futbol Kulübü ile 1-1 berabere kaldı. 89. dakikada penaltıdan geldi gol. Iğdır Futbol Kulübü 1-1'lik eşitlikle sahadan ayrılıyor. Esenler Erokspor Bodrum Futbol Kulübü karşılaşması saat 19'da TRT Spor'dan sizlere naklen ulaşacak.
Günün karşılaşmalarında saat 17'de başlayan mücadelelerde ikinci yarılar az sonra başlayacak. Bir gol yağmuru altında geçti adeta Gaziantep Futbol Kulübü Antalyaspor karşılaşması. İkinci yarıda bakalım neler olacak. Alanyaspor biraz daha temkinli, Göztepe daha çabuk çıkarak bir oyun anlayışı ortaya koydu ilk yarı boyunca. Ancak iki takım da gol kaydına muvaffak olamadı eskilerin ifadesiyle. Bakalım ikinci yarıda neler yaşanacak? Hep birlikte göreceğiz. İkinci yarıda tıpkı Gaziantep Futbol Kulübü Antalyaspor karşılaşmasında olduğu gibi goller bekliyoruz. Bakalım Necati Telli ne düşünüyor?
Sevgili dinleyiciler, teşekkürler Faruk Mutkan. Corendon Alanyaspor Göztepe maçında ilk yarıda sen sevgili Faruk Mutkan eskilerden bir ifade söyledin. Bir başka çokça kullanılan ifade şu ki orta alan şeklinde, orta alan mücadelesi şeklinde geçen bir maç. Evet, işte tam da bu cümle ilk devreyi ifade edebilir. Ve Corendon Alanyaspor Göztepe mücadelesinde ikinci yarı başlayacak. 0-0'lık beraberlik ilk yarıda, iki takım da bir hayli temkinliydi. Bakalım ikinci yarıda neler olacak? Corendon Alanyaspor'un çok zor bir fikstürde sezona başladığını söylemiştim. 3 büyüklere karşı ilk 8 haftada oynadılar. Beşiktaş'ı yendiler, Galatasaray'a mağlup oldular. Fenerbahçe ile berabere kaldılar ve bu zor fikstürden Joao Pereira ile başarılı çıktıklarını söyleyebiliriz. 10 puan topladılar. Diğer taraftan bildiğiniz gibi Göztepe ise yine sezona çok iddialı ve çok güçlü başladı. İşte bu iki takımın mücadelesinde ikinci yarı başlamak üzere ilk düdükle birlikte, ikinci yarının ilk düdüğüyle birlikte oyun tekrar hareketleniyor. Alanyasporlu Maestro'nun vuruşuyla oyun tekrar başladı ve Göztepe savunmasında top kafayla karşılandı. Yusuf Özdemir rakip yarı alanın sol kanadında topu aldıktan sonra kendi yarı alanına Ümit Akdağ döndü. Ümit'in pası Fidan Aliti, onun pası Nuno Lima. Sağ kanada doğru döndü Nuno Lima. Orta yuvarlak yakınlarında Makuta topu aldı. Uzun mesafeli gönderiyor Makuta. Ceza alanı içine doğru koşan Yusuf var. Yusuf çevirdi. Kale sahasına doğru. Kaleci Mateusz Lis kontrol etti. Mateusz Lis topu kontrol ettikten sonra takım arkadaşlarının dağılımına bakıyor. Ve şimdi uzun mesafeli topu gönderdi ileriye doğru. Kafayla bir müdahale. Alanyaspor defansında Ümit Akdağ, sonrasında Arda Okan geriye doğru döndü ve Furkan Bayır uzun mesafeli oynadı.
Alanyaspor defansında Fidan Aliti, onun vuruşunda taç ve Alanyaspor yedek kulübesinin hemen önünden Alanyaspor yarı alanından sağ kanattan Arda taç atışını kullandı. Kendi yarı alanına doğru kullandı. Savunmanın merkezinde Heliton, onun hemen yanında Bokele. Bokele sol kanada doğru aktardı. Çerni. Çerni tekrar savunmasına döndü Bokele. Bokele kalecisi Mateusz Lis'e oynuyor. Mateusz Lis uzun mesafeli pasını aktardıktan sonra savunmada kafayla karşılıyor Fidan Aliti, ardından Göztepe defansında Bokele, orta sahanın solunda topla buluşuyor Çerni. Rakibinden sıyrılma çabası, Ruan onu karşıladı. Ruan dokundu, taç ve rakip yarı alanın sol kanadından Göztepe taç atışını kullanacak. Taç atışını Çerni kullanacak Göztepe'de. Çok hızlı hareket etmedi. Bekliyor ve topu bırakıyor Arda Okan'a. Göztepe'nin sağ kanat oyuncusu sol kanattan taç atışını kullanacak. Ceza alanına doğru uzun mesafeli bir atış izleyebiliriz. 48. dakika. Golsüz eşitlik Alanya'da sürüyor. Arda taç atışını kullandı. Kafayla aşırtılıyor kalecinin üzerine. Ertuğrul topu karşıladı ve eliyle sol kanada Yusuf Özdemir'in önüne doğru oynadı. Yusuf topu aldıktan sonra süratle rakip yer alana geçti. Pasını aktardı sol iç koridora ama bu pas isabetli değil. Efkan Bekiroğlu bu topu kesiyor ve sonrasında da Göztepe kalecisi Mateusz Lis topu aldı. Lis uzun oynadı. Rakip yarı sahanın ilk metrelerine doğru kafayla Yusuf topu karşıladı ve onun karşıladığı top taca gidiyor. Taç atışını orta sahanın sağ kanadından Göztepe kullanacak. İkinci yarıya iki takım da maça başladıkları kadrolarla başladılar. İki teknik direktör de hamle yapmadı. Stoilov ve Joao Pereira. Arda Okan taç atışını kullanıyor ve sağ taç çizgisi yakınlarında topla buluşuyor Janderson. 4 oyuncunun arasına girdi, çıkamadı ve Corendon Alanyaspor'da şimdi Makuta kendi ceza alanının önünde topu aldıktan sonra geriye biraz daha oynadı. Ruan uzun mesafeli gönderdi. Göztepe savunması kafayla Heliton'la topu karşıladı. Kendi yarı alanının sol kanadında Çerni. 3 oyuncu onu sıkıştırdı. Alanyasporlular kazandı topu. Ogundu ceza alanı ön tarafında pasını aktardı ve elle oynama itirazı Corendon Alanyasporlularda. Oyun sürüyor. Oyun devam ediyor. Uzun mesafeli top Joan'a doğru.
Juan topu kontrol etme çabası. Orta alanda Raldney, Göztepe'de Miroshi sol kanada. Şimdi sarı kırmızılı ekip çıkıyor sol kanattan Efkan'la. Efkan en sola Çerni'ye. Orta pozisyonu var. Orta geldi. Arka direğe doğru top açıldı. Çevriliyor içeriye doğru bu top. Göztepe hücumu sürecek. Zor bir toptu ama buna rağmen içeri çevrildi ve atak sürüyor Arda'yla. Arda sağ kanada Janderson'a. Janderson ceza alanına yan çizgiden sokulma çabası. Ayaklarına çok hakim bir isim. Pası Raldney'e, tekrar Janderson. Sağ iç koridorda rakip yarı alanda Göztepe yerleşmiş vaziyette. Corendon Alanyaspor'sa kalabalık savunma hattıyla karşılıyor. Orta yuvarlakta Heliton. Sol kanada doğru döndü Çerni. Sol iç koridorda şimdi bir verkaç Efkan'la ama araya giriyor Corendon Alanyasporlular. Ertuğrul uzun mesafeli gönderdi. Dönen top tekrar Göztepe'de. Konuk ekip atak tazeleyecek. 50. dakika Alanya'da 0-0'lık eşitlik sürüyor. Topla buluşuyor Miroshi. Ardından geriye doğru bir pas ve kendi yarı alanının son metrelerinde Bokele sol kanada doğru oynadı Çerni'ye. Çerni'nin pası Raldney. Tekrar Çerni. Orta yuvarlağın sol tarafında Miroshi. Orta yuvarlağın kendi yarı sahasına bakan diliminde Heliton. Sonrasında Furkan uzun mesafeli gönderdi ama isabetli bir top değil. Corendon Alanyaspor savunması topu karşılıyor Ümit'le. İleriye doğru gönderildi top. Tekrar Göztepe'li oyuncular aldılar. Ve Bokele orta alanda santra noktası civarında pasını aktardı Miroshi'ye. Ve şimdi Göztepe atak geliştiriyor sol kanattan. Ruan rakibini savunmada karşılamaya çalışıyor ve tekrar orta sahaya doğru döndü Göztepe'li oyuncular. Ardından içeriye doğru ceza alanı içinde şimdi Juan sol çaprazda pasını verdi. Şut dışarı gitti. Efkan'ın şutunda sol ayak içiyle ceza alanı içinde gelişine vuruşu Efkan'ın ve top out'a gidiyor. Mücadelede şu anda 52. dakika 0-0'lık eşitlik sürüyor. Efkan'la gole yaklaştı Göztepe. Organize bir hücum diyebiliriz ve ceza alanı içine doğru atılan topta vuruş dışarı gitti. 0-0'lık beraberlik Alanya'da devam ediyor.
İkinci yarı da ilk yarıda olduğu gibi temkinli iki takım da hem Alanyaspor hem Göztepe. Tabii nasıl bir açılış olacak? Sanki bir gol her şeyi değiştirebilirmiş gibi görülüyor. O gol kimden gelecek? Bunu sizlere aktaracağız. Bu arada Gaziantep'te ikinci yarı başladı mı Sayın Tansu Polatkan?
Evet, ikinci yarı başladı sevgili Faruk Mutkan. İki değişiklik var Antalyaspor takımında. Safuri'nin yerine Kesay oyuna girdi. Balet'in yerine de Goe'ye görev yapacak ikinci yarıda Hesap.com Antalyaspor takımında hatırlayacaksınız. İlk 45 dakikayı 3-0 üstün tamamladı Gaziantep Futbol Kulübü. Önce Kamara, sonra Kozlowski, ardından Bayo'nun golleriyle ve Gaziantep Futbol Kulübü'nde teknik direktör bir değişiklik düşünmedi. Aynı 11 ile sahada Gaziantep Futbol Kulübü. Şimdi Antalyaspor takımı sol kanattan hücum hazırlığı yapıyor. İki stoper paslaştılar. Sonunda kaleci Julian'a döndü top. Julian'dan gelen topu